Yok diyorlar, parlamento açılmayacak. Ya nasıl olacak? Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı, İsmet Paşa Başbakan olacak. Aksi halde olmaz, kapatırız diyorlar. Kim diyor efendim bunu? O tarihte tabii senatörlerin dışında bir başka grup daha teşekkül etmiş. Onun başında bulunan şahsın daha sonra hanımı milletvekili oldu. MHP'den. Şimdi Bulvar Palas'tayız. Toplu haldeyiz. Sizi köşkten çağırıyorlar dediler. Köşke çıktık. Dediler ki bakın aklınızı başınıza alın. Burası dediler öyle sizin bildiğiniz gibi değil. İhtilal bütün ağırlığıyla devam ediyor. Bu meclis kapanır. Hepiniz de kodese girersiniz. Ben bunları kitabımın bir kısmında yazdım. Hepsini yazmadım ama bir kısmını yazdım. Ve dediler ki eğer bu şartları kabul etmiyorsanız haddinizi bilin. Biz de dedik ki biz milletten aldığımız kararla buraya geldik, haddimizi de biliyoruz. Ne gerekiyorsa yapın. Bu kahramanlık falan değil. Ama bir inancın ifadesi. Eğer egemenliğin kayıtsız şartsız millet olduğuna inanıyorsanız bunu gereğini yerine yapacaksınız. Bu lafla olmaz. Bu eylemle olur. Ama söylediğim gibi o tarihte muzdarip olan Sıtkı Ulay Paşa'nın yaptığı hareket yalnız o değil ki. Yalnız laf söylemedi ki o. O silah da çekti. Silah da tevcih etti. Affedersiniz yani. O Sıtkı Ulay sonra Ali Naili Erdem'e de silah gösterdi. Merak etmeyin. Bunları biz yaşayarak geliyorum ben.
Ekrem Dikmen mi? Ekrem Dikmen mi dövmüştü?
He?
Ekrem Dikmen mi dövmüştü?
Ekrem Dikmen, evet. Dur içinde yazsın. Trabzon milletvekilimiz Ekrem Dikmen, Mustafa Gülcügil. 3 kişi dövdü. Neyse uzun. Şimdi buradan şöyle bir noktaya gelmek istiyorum. Demokrasi 1215 dedim. İngiltere'de. 1789 dedim Fransa'da. 1757 dedim Amerika'da. Lütfen. 1946'da yola çıkmışsınız. Biz bu işin daha çok acemisiyyiz. Çok yabancısıyız. Demokrasiyi henüz hazmetmemişiz. Bugün de hazmetmedik. Bugün demokrasiyi hazmettiğimizi kimse iddia edemez.
Demokrasi, affınızı dilerim yani. Bin bir tecrübenin içerisinde ancak bir millette yerini bulabiliyor. O tarihte meclise gitmişiz. Herkes kendine göre demokrasi tarifi yapıyor. Adam diyor ki ben varsam demokrasi var, ben yoksam yok diyor. Böyle bir ortam. Bu ortamları gerçekten akil olanlar ön plana çıkarak akılla bunların hepsi atlatıldı. Ragıp Gümüşpala'dan ben şüphe edebilir miyim ki yani? Hayır. Ekrem Alican'dan şüphe edebilir miyim ki? Hayır efendim. Hiçbirinden şüphe edemem. Ama hepsi, yani bunlar korkak insanlar mıydı? Yok efendim. Ali Fuat Başgil Hoca korkunun adamı mıydı? Yok efendim. Hayır efendim. Bir söz var, onun altını çizelim. Bir yeri kapatmak kolaydır. Ne zaman nasıl açarsınız onu bilemezsiniz. Parlamentoyu da kapatmak kolaydır. 12 Mart'tan sonra da Sayın bir Hava Kuvvetleri Komutanı bendenize gelip kapatırız ha burasını dediler beyler. Ben de kendilerine burası kışla değil, karargahta değil, burası meclis dedim. Kapatmak kolay. Ne zaman açılır işte o zor. Abdülhamit Han 1856, 1876, kaç sene sonra açıldı parlamento? 1908. 76, 1908. Yani şimdi kapatalım. İyi kapatalım. Ne zaman açılır? Onun için Ali Fuat Başgil Hoca'nın orada yapmış olduğu direniş ve ortaya koyduğu görüş, söylediğim gibi parlamenter demokrasiye inanan, egemenliğin kayıtsız şartsız millette olduğunun bir yaşam felsefesi yapmış bir inanç adamının, bir akıl adamının hareketidir. Bunun korkuyla filan ilgisi yok.
Bir siyasi kahraman diyebilir miyiz efendim?
Dersin zaten, her zaman diyoruz siyasi kahraman olduğunu hocamızın. Şimdi bendeniz 1965 Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı, ben Sanayi Bakanıyım. Cemal Gürsel beni akşamları çağırıyor. Sayın Bakan, otomotiv sanayine ne zaman gireceğiz? Ben de ona toplu iğneyle kürdanı çıkarıyorum. Bunları ne zaman yaparsak toplu iğneyi, bu kürdanı da ne zaman yaparsak otomotiv sanayine geçeriz diyordum. Muhterem dinleyenlerim, toplu iğnenin temelini 1967'de attık biz. Cemal Gürsel'in 65 yılında bana sorduğunda daha toplu iğnemiz yoktu. Kürdan dediğiniz nesne bir odun parçasıydı. Ağzınızda dişinizi temizlerken kırılır kalırdı. Dişçiye gitmek mecburiyetinde kalırdınız.
65 senesinin Türkiye'si. 65 senesinin Türkiye'sinde Ali Nail Erdem Sanayi Bakanı iken ithal ikamesi politikası vardı. Türkiye'de neyin üretildiğini kimse bilmiyordu, envanter yoktu. Ben bütün bir Anadolu'yu dolaştım ve şunu gördüm. Seri imalat sıfır, sadece siparişe göre yaşayanlar. Kahramanmaraş'ta Bakırcılar Çarşısı'ndayım. Adamın birine sordum. Tevekkel Teala Allah dedi. Anladım dedim. Çok iyi de bir şey sormak istiyorum. Elin eve boş gittiği zaman ne yapacaksın dedim. Allah'a dua edeceğim. Başka yapacak hiçbir şeyim yok dedim. O Türkiye ve şimdiki Türkiye. Biliyor musunuz Almanya'yı Almanya yapan iki adam vardır. Adenauer, Ludwig Erhard. Bad Godesberg şehri var Almanya'nın o tarihte geçici baş şehri. Oradan bir otelde konuşuyoruz. Ludwig Erhard'a soruyorum. Almanya'yı nasıl bu hale getirdiniz? Üretim diyor. Üretim. Başka gene üretim. Başka üretim. Başka bir şey söylemeyecek misin dedim. Üretim diyor. Üretim, gene üretim. Nasıl yaptınız bunu dedim. Hür teşebbüs diyor. Hür teşebbüs. Başka? Yabancı para dedi. O sizi rahatsız etmiyor mu dedim. Hayır dedim. Sene 1966 Frankfurt'tayım. Ford Taunus fabrikasının önünde Amerikan bayrakları sallanıyor. Yanımda Frankfurt Belediye Başkanı bulunuyor. Bu bayraklar sizi rahatsız etmiyor mu dedim. Burada 7500 Alman var dedi, çalışıyor. Karınları doyuyor. Şunu unutmayın dedi bana. Karnı tok bir Alman, aç bir Almandan daha faydalıdır. Şimdi Türkiye nereden nerelere nasıl geliyor? Siz biliyor musunuz 65'te hükümet olduğumuz zaman Ali Naili Erdem, Çalışma Bakanı, Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Bey, Maliye Bakanı Cihat Bey, yani bir ay dünyayı dolaştık bize para verin diye bir Allah'ın kurusu, bir tek kuruş vermedi. İhtilal dedi, ihtilal devam ediyor. Hele dedi bir hukuk devleti olun, demokrasi olun da ondan sonra. Biz ne yaptık? NATO dışı devletten aldık. Nereden NATO dışı? Ayağa kalktı bütün NATO devletleri. İngiltere ayağa kalktı.
Amerika ayağa kalktı. Hepsi ayağa kalktı. Siz NATO dışı bir devletten kredi alıyorsunuz diye. Ama aldık biz. Rusya'dan aldık. Konya Seydişehir'i yaptık. İskenderun demir çeliği yaptık. İstanbul'daki köprüyü yaptık. Hasan 1, Hasan 2 barajlarını yaptık. Bitmedi. Tüpraş'ı Ala'daki yaptık. Affedersiniz. Niye? Niye? Gazi 1923'te Alaşehir'de konuşuyor. Efendiler, bu millet şimdi sizden zengin olmalarını istiyor. Zengin olmak nasıl olacak o? Nasıl zengin olacaksınız? Yatırım yapmadan zengin olunur mu? Yeni iş sahaları açmadan zengin olunur mu? Ben iki defa Çalışma Bakanı oldum. İstihdam politikasını ezbere bilen arkadaşınızım. 65 senesinde Çalışma Bakanı olduğum zaman bütün işçiler kapımda bağırıyor. Ey bakan! Sen orada oturuyorsun, biz burada açız dedi. İşte bak burada iki arkadaşım var, bunları Almanya'ya gönderdim ben. Almanya'ya gitti benim insanlarım. Niye gitti Almanya'ya? Niye gitti Fransa'ya? Niye gitti Belçika'ya? Niye gitti Hollanda'ya? Neden? Çünkü devlet planlama diyor ki 450 bin insan istihdam olacak. Planlamaya göre 250 bin insana iş buluyoruz. Geriye kalan 200 bin ne olursa olsun. Ne olursa olsun demedik. Ben dolaştım bütün bir Avrupa'yı o tarihte. Ve ben bu insanlara iş buldum. Bütün sosyal bilimcilerin müşterek olduğu bir nokta vardır. Dünyada en büyük adaletsizlik işsizliktir. Bir insanın işi olmadığı zaman orada melekler ağlar derler. Şimdi o itibarla <clears throat> bizler bir taraftan demokrasiyi oturtmaya çalışıyoruz. Şayanı şükrandır. Muhterem dinleyenlerim, lütfen şunun altını çizerek söylüyorum. Sevgili Rasim'in ifade ettiği gibi söylüyorum. Hem demokrasinin içinde kalacaksınız, hem Türkiye'yi zenginleştireceksiniz. Demokrasinin dışına tabii çıkmadan insanca yaşanır bir ortamı vereceksiniz. Mutlu bir Türkiye, gönülden yaşanır bir Türkiye. Kimsenin kimseye affedersiniz namerde merde muhtaç olmadığı bir Türkiye. Bunu nasıl yapacaksınız? Bunu yapabilmenin yolları dışarıdan sadece aldığınız borç parayla yaşatamazsınız.
Kendiniz üreten, bu toprakların üzerinde, bu toprakların altında kalan servetleri devreye sokarak. Sanıyorum, darbeler hemen yeri gelmişken söyleyeyim, Türkiye'ye iyilik etmemiştir. Bunu her yerde söyledim, geliyorum. Adnan Bey'in ve yakın arkadaşlarının hakkın rahmetine gönderilmesi tamamıyla cinayettir. Tam bir cinayettir. Affedilecek hiçbir tarafı yoktur. Ne yaptı Adnan Bey ya? Ne yaptı da astınız adamı canım? Niçin astınız efendim? Sene 1973 Kütahya'dayım. Dört arkadaş, dört bakan. İki arkadaşım hakkın rahmetine kavuştu, nur içinde yatsınlar. Soframızda Ali Fuat Cebesoy var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en iyi arkadaşlarından birisi. Bir müstesna adam. Yanında İzmir'in muhteşem komutanı Fahrettin Altay Paşa. Ali Fuat Cebesoy Fahrettin Altay'a dedi ki, Adnan Menderes nasıl milletvekili oldu bir anlatsana. Anlattı, zamanınızı almayın. Peki sonra ne oldu dedi. Sonra ne oldu? Fahrettin Altay başını önüne eğdi. Astılar efendim dedi. Astılar. Ben tek parti dönemini yaşadım. Yaşayanlar şunu bilirler ki tek parti döneminde para yoktu. Alışverişler aynı yapılırdı, nakdi değil, aynı. Ben üzüm, zeytin verirdim, karşısından kapkaçak alırdım. Ben o dönemden geliyorum. Para yoktu ki. Para yoktu. Ama o parasızlığın karşısına Türkiye'yi zengin etme kavgasına Adnan Bey çıktı. Sene 1965 Almanya'daydım. Daha sonra Alman Başbakanı olan ve Sosyalist Enternasyonel Genel Başkanı Willy Brandt. Ali Naili Bey dedi bana, Sayın Bakan, siz dedi asker milletsiniz, sizi kutluyorum ama hürriyet konusunda sıfır aldınız dedi bana. Niye dedim öyle diyorsun? Ya Adnan Bey asılırken dedi hiç kimse evinden bile çıkamadı ya. Sen ne konuşuyorsun dedi bana. Bu biraz evvel bahsettiği Sıtkı Ulay var ya. Hiç ben bu konulara girmek istemiyordum ama bu Rasim benim dünya ahiret kardeşim. Sıtkı Ulay Paşa'nın kendisine gidip Senato Başkanı seçeceğiz, bize mani olma. Siz kimsiniz dedi bana. Halkın temsilcileriyiz dedim. Kimmiş o halk dedi.
Aziz Türk milletinin dedim yaşayanı. O hani dedi Adnan Bey'e dedi sevgilisinden çocuğunu affedersin kurban etmeye karar verip de Adnan Bey asılırken evinden dışarıya çıkamayan halk mı? Haydi dedi bana böyle, haydi. Güzel efendiler, güzel hanımefendiler. Bir büyük kavganın içinden geliyor. Bunların hepsini yuttum. Demokrasinin yaşaması, parlamenter nizamın devamı için. Ayrı ayrı bunların hiçbirisi önemli değil dedim. Önemli olan egemenliğin kayıtsız şartsız millette olması lazımdır.
İyi, tamam.
Devam edin.
Ne diyeceksin?
Değerli arkadaşlarım, sanıyorum son yıllar içerisinde bizim insanımızın kimyası bozuldu. Stream diye bir program var. Genç genç güzel güzel hanımlar, allı pullu hanımlar, rengarenk kavga ediyorlar. Survivor diye bir spor yarışması var. Orada da insanlar kavga ediyor. Mecliste de insanlar kavga ediyor. Ne oldu bize Allah aşkına? Biz kavgacı bir millet mi olduk? Oysa tarih sayfalarında ahlaklı, ahlak tarihinin çocukları diye geçer Türkler. Ahlak tarihinin çocukları. Ben mecliste 20 sene bulundum. Bu meclisin içerisinde yürekleri Hira Dağı gibi yüksek insanlar gördüm. Beyinleri çorak araziler gibiydi. Beyinleri Everest gibi pırıl pırıl yükselen insanlar gördüm. Gönülleri de fukaraya muhtaç haldeydi. Parlamento bir gayya kuyusudur zaman zaman. Fitneler vardır, fesatlar vardır, yalan vardır, dedikodu vardır, kıskançlık vardır, istikrar hisleri vardır. Ama zaman zaman bir güneşin parladığı anlar vardır. Sabahlar gibi güzellikler içinde olduğu zamanlar vardır. <clears throat> Tercih size aittir. İsterseniz o fesat kumkumaların içinde yer alırsınız, ister bahar gibi aydınlık günlerde yer alabilirsiniz. Uşak tabiatlılar vardır. Köle ruhlar da vardır. Bunlar tıpkı Batı dünyasının palyaçoları gibidir. Sizde de dal kavuktur. Bunlar Sayın Liderin yaptığı her söze alkış tutarlar. Öyle övgülerin içinde bulunurlar ki şaşar kalırsınız. Ve o liderlerin peygamberliklerini ilan etmeyişini de alkışlayın. Ben size söyleyeyim. Korkunç övgüler.
Allah'ın gölgesi diyenler var canım.
Evet.
Ben politikayı çok konuşuyoruz sevgili Yalçın Beyefendi ile zaman zaman. Politika zengin olma yeri değildir. Ama o hale getirdiler. Şimdi öyle düşünüyor. En kısa yoldan zengin olma. Hayır. Politika hizmet yeridir. Daha doğrusu hakka hizmet etmek için hizmetin en yoğun olduğu yer parlamentodur. Oraya talip olmaktır. Peki nedir yani? Ha. Sene 1930'lar Ankara Hukuk Fakültesi açılırken Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt'un bir konuşması var. Diyor ki, devleti idare edenler yoksul kalmaya mahkumdur. Aksi hali halk yoksul kalır. Oysa biz bu savaşı, Kurtuluş Savaşı'nı milletin zengin olması için yaptık. Peki o bunu diyor da senin dünyandaki insanlardan mana dünyanın en zengin müstesna adamlarından biri Hazreti Ebu Bekir. Arap dünyasının en zengin adamıydı Ebu Bekir. Bütün servetini İslam'a harcadı. Ölürken karısına ettiği vasiyet şu. Bir diyor deve, bir de çul bırakıyorum sana. Peki 623 yıl devam eden Osmanlı İmparatorluğu'nu kuran Osman Gazi ne diyor? Sana bir at, bir de pala bıraktım diyor. Peki Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Servetim ve iftiharım Türklükten başka bir şey değil diyor. Yat demiyor, kat demiyor, apartman demiyor, banka hesabım demiyor, malım diyor, mülküm demiyor. Bunların hiçbirisi yok. Dumlupınar'ı yaptım, Sakarya'yı yaptım, 30 Ağustos, Çanakkale, bunları da söylemiyor. Bir tek şey söylüyor. Servetim ve iftiharım Türklükten başka bir şey değildir. Size üç insan çizdim.
Bir de İmam-ı Gazali'nin dediğini söyle abi.
O daha güzel, onu sen söyle. Sen de sen.
O da diyor ki mümin siyaset için, münafık riyaset için çalışır. Mümin siyaset için. Çünkü siyaset peygamber mesleğidir. Halka, hakikate hizmet içindir. Münafık riyaset için çalışır. Affedersiniz.
Meclisteyiz, Grup Başkanı Ali Naili Bey, Berrin Hanım'a, Adnan Bey'in hanımını git sor bir ihtiyacı var mı diye dediler. Gittim Berrin Hanım'ın yanına. Berrin Hanım hiçbir şey demedi. Ayrılırken hanımefendi bize hiçbir şey söylemediniz dedim. Ali Naili Bey dedim, mutfak masrafını karşılayamıyorum, ekmek param yok. 10 sene başbakanlık yapmış Adnan Bey gittiği zaman karısına ekmek parası dahi verememiştir. Osman Turan diye bir profesör, Trabzon Demokrat Parti milletvekili mebusu, Türk Cihan Mefkuresi Tarihi diye müstesna bir kitabı vardır. Bizde bir ara teşkilat başkanı oldu. Bir gün dedim ki hoca, sen hep aynı elbiseyle gidip geliyorsun. Çok mu seviyorsun bu elbiseni? Bana verdiği cevap, Ali Naili Bey oğlum dedi. Millet affedersiniz, giyecek don bulamazken ben ikinci kat elbise yaptırmam.
Ve Osmanlı Sultanı'nın kocası. Fatiha Sultan'ın kocası.
Şimdi ideal, yani politika dediğiniz zaman, biraz evvel onu söylemeye çalıştım. Gazi'nin bir tarifi var. Beyaz eldivenli insan diyor politikacı. Beyaz eldivenli insandır. Yani kirlenmemiş insandır. Yani eli kötülüklere uzanmamış insandır. Beyaz eldivenli insan. Tabii bana göre politikacı dikeni gül yapandır. Diken var, gül var. Gül varken dikenle niye meşgul olursun ha güzelim? Eğer gerçekten siyaset adamıysan yarının neslini düşünerek o taraflara yürürsün. Şimdi siyaset ve politika zemini üzerindeki konuşmalarda bir şeyin altını çizelim. Dil mi güzel, dilber mi güzel? Bizim kültürümüzde güzel olan dildir. Dil güzel. Dil. Mevlana edep diyor. Rousseau, Jean-Jacques Rousseau Emil diyor, Emil. Mehmet Akif merhum ne diyor? Sana her şeyden önce utanma öğretilmeli diyor. Peki, bizim ahlakımızda, daha doğrusu kültürümüzde ahlakın ve faziletin önemi çok önde. Marx, politikada ahlaka gerek yok diyor.
Ahlaklı insan, dürüst insan, namuslu insan nasıl olmalıdır? Efendiler, eğer Marx'a itibar ederseniz entrikanın göbeğindesiniz. Entrika. Kaşla göz arasında şeytanlık yapmak. Orada riya vardır, yalan vardır, sahtekarlık vardır, çukurların içinde yaşamak vardır, haysiyetsizlik vardır, şerefsizlik vardır, umurlarında değildir. Yeter ki bulundukları yerleri muhafaza etsinler. Hazreti Peygamber evden çıkmış, birisi hurma satıyor. Hurmanın üstü gayet güzel, demiş ki satıcıya, bunun altı da böyle mi? Evet demiş. Elini atmış. Gayet kötü hurmalar gelince Rabbin orada Allah'a duası var. Rabbim bizi yalan söyleyenlerden sana sığınırız. Osman Gazi diyor ki, bey yalan söylemez. Devletin temelinde yalan olmaz. Yalan. Ve Hazreti Peygamber yine bir konuşmasında hep doğruyu konuşun diyor. Hep doğruyu konuşun. Ama her doğruyu söylemeye mezun değilsiniz diyor. Şimdi politika zemininde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1923 Alaşehir konuşması var. Efendiler, dürüst olmaya, namuslu olmaya mecburuz diyor. Ülke olarak çektiğimiz sıkıntıların en büyüğü devleti idare edenlerin, bilim adamların, müteşebbislerin halka doğruları söylemeyişidir diyor. Galile'ye dünya dönüyor dediği için üzerine gülüyorlar, ölüme mahkum ediyorlar. Talebeleri ne olur diyorlar ya vazgeç, dünya dönme deyiver diyorlar. Galile'nin cevabı hay hay diyor. Ben bunu söylerim ama dünya yine dönmekte devam eder diyor. Vezirin kellesinin alınmasına karar veren padişahın bu halinden müteessir olan cellat vezir-i azama diyor ki ne olur? Evet deyiver, evet deyiver.
Vezir-i Azam'ın cevabı, yüksük kadar kan, fındık can, fındık kadar can için doğru bildiğimden vazgeçmem. Yüksük kadar kan, fındık kadar can için doğru bildiğimden vazgeçmem. Siyaset adamı doğruyla verilen adamdır. Ve bir şeyin altını birlikte çizelim. İslam ve bizim kültürümüzde fikirden yüksek rütbe yoktur. Hiçbir rütbe fikrin üstünde değildir. Ama fikrini söyleyenin kovulduğu zamanları biliyorum. Politikacı kendini aşmaz. Siyaset adamı kendini aşar. Kendini aşabilen insanlar o ülkeyi refaha doğru götürür. Gazete bilgisiyle bir ülkenin sorunlarını çözemezsiniz. Okumayan bir toplum. Hiç kimse anlamasın benim lafımı. İkra diyor Kur'an. İkra, oku. Ama aynı Kur'an düşünmüyor musun, akıl etmiyor musun diyor. Öyleyse akıl devrede olacak diyor. Akıl devrede olacak. Ama okuyacaksın diyor. Sabahleyin sevgili Rasim'e anlatmaya çalıştım. Affedersiniz, benim evimde 5000 kitaplığım var benim. Günde en az 6 saat okurum. Neden?